Evet de mutlu olalım, bir yuvada buluşalım. Seni benim için, beni senin için yaratmış güzel Allah'ım. Gel evet de mutlu olalım, bir yuvada buluşalım. Seni benim için, beni senin için yaratmış güzel Allah'ım.
Aşkım, benimle sonsuza kadar bir ömür elimi tutmaya, bu yolda devam etmeye evet der misin?
Evet.
Firmasında çalışıyoruz. Böyle bir elleştirme yaparken aklıma geldi kargoları ayırırken. Şöyle bir kapının önüne baktığım zaman işte bir 20-30 tane toplu araba görünce arabaları böyle dizip işte üstüne benimle evlenir misin yazıp güzel bir evlilik teklifi yapacağımı düşündüm. Daha sonrasında bunun daha bir merkezi konumda olmasını istedim. O yüzden Elazığ Öğretmen Evi'nin önü en işlek cadde, Elazığ'ın göbeği olduğu için orayı tercih ettim. Saat 11.30-12 civarlarını seçtim. Red cevabı verebileceğini düşünmedim. Çünkü ikimizin sevgisi de birbirine karşı sonsuza dek sonsuz bir sevgi yaşıyoruz kendi içimizde. Şaşırdı tabii ki, haberi yoktu. Getirdiğim zaman çok büyük bir şaşkınlık yaşadı. Hani böyle bir şey yapacağımı düşünmüyordu çünkü. O şekilde oldu abi. Güzel oldu.